Ya da 30'lu 40'lı yaşlarda bile akne problemi yaşanabiliyor. Şimdi ne yapmak lazım? Sizden dinlemek istiyoruz.
Şimdi efendim bu telefon bağlanmıyor bu gibi konuşmalarda. Bunu şöyle söyleyeyim. Bitkiyi daha Türkiye yeni tanıyor.
Evet.
Yani bugüne kadar insanlar sivilce için o kadar çok şey kullanmışlar ki, kullandıkları için de inançları kaybolan insanlarla karşı karşıyayız.
Hı hı.
Onu kullanırken bir de mesela gidiyorlar sıktırıyorlar. Siyah noktalar oluyor, delikler oluyor, çukurlar oluyor, izler oluyor. Zamanla ne oluyor? 18 yaşında başlamış veyahut da 14 yaşında sivilceye başlamışsa 48 yaşında yine sivilcenin izlerini taşıyor. Bu çok acı bir şey yani bir kadın için.
Taşıyor değil mi? Çok. Erkek için de öyle. Çok çok.
Herkes için öyle. Şöyle bir şey, bu bitkiden yapılmış, bir tohumdan yapılmış bir kremdir.
Siz sadece bitkileri kullanıyorsunuz tedavi ederken.
Tabii tabii sade bitkileri kullanıyor. Bu kremdir. Bu kremi alıyorsun, geceleri sürüyorsun. Zaten prospektörün içinde vardır. Hepsinde yazıyor. Nasıl sürüneceksin, nasıl kullanacaksın. Onu alıyorsun, geceleri sürüyorsun. Sabahleyin giderken ister makyajını yap, istersen pudranı sür, istersen fondötenini sür, kapat öyle git. İlk başta bunu sürdüğün zaman her akşam bir yıkamak için bir keseciği var. Toniği var, sabunu var, bir kremi var.
Yani şunu anlatmak lazım değil mi? Şimdi sivilcelerden kurtulmanın yolu bir tane bir şey alıp sadece sürmek değil. Ciddi anlamda bir emek sarf edip böyle daha komplike bir tedavi yöntemi seçmek lazım kökünü kurutmak için bu tip şeylerin.
Şimdi efendim zaten eğer ben sivilceyi kurutayım dersen bir sivilcenin üstüne sürüyorsun, kurutursun.
Evet.
Ama ne oluyor? Sivilce şurada olur, şurada olur, arında olur.
Evet.
Göze yaklaşmadan oraların hepsine birden sürüyorsun. Yani sivilce olan yere de sürüyorsun, olmayan yere de sürüyorsun. Çünkü orası tabii sivilcenin olduğu her zaman çıkması gereken bir yer, öyle diyelim.
Sonra cildimizi kurutuyoruz.
Ne oluyor? Önce sivilce geçiyor. Onu zaten geçtiğini görüyor. 3 haftada 5 haftada geçiyor. Arkasından sivilcenin kırmızılığı. O kırmızı oldu diyerekten devam etsinler, kesmesinler. Çünkü o kırmızılık, sivilce kimisinde kırmızılık bırakıyor, kimisinde koyu bir renk bırakıyor. Tabii ondan sonra o kırmızılık da geçtikten sonra çukurlar.
Morarmış görüntü de bırakabiliyor.
O yeşil mercimek koyacağın kadar çukurlar bile geçiyor. Onu insanlar zaten her sabah, her akşam yıkadığı zaman, elini şöyle yüzüne sürdüğü zaman elinden sanki öyle bir deri alıyor. Deri alıyor. Onu uzun zaman yaptığı zaman Çukurlar da gidiyor.
Hı hı.
O gözenekler zaten en çabuk geçen gözenekler oluyor. Sivilcenin bıraktığı çukurlar da geçiyor.
Leyla Hanım, şunu söylemek lazım değil mi? Bizim en büyük hatamız sivilce çıktığı anda onu sıkıyoruz.
İşte hata orada.
İşte onu lütfen söyleyin çünkü yani dayanamıyoruz. Yani ben de yapıyorum şimdi, hani başkasına bahane vermeyeyim, kendim de yapıyorum. Sanki sıkarsak, içindeki iltihabı akıtırsak hani kurtulurmuşuz, bir an önce kururmuş gibi. Halbuki o yayılıveriyor, başka yerlere de gidiyor.
O sıkmayı bir ömür boyu yaşıyorsun. Bir ömür boyu iz bırakıyor sizde.
Hiç sıkmamak lazım değil mi?
Hayır. Zaten bunu alıp da keçeyle şeyle keseyle yıkadığın zaman sabunla keseyle o sivilcenin üstüne hafif şey yapıyor. Nasıl anlatayım? Kese yapıyor. Yani zımpara yapıyor diyelim, çok az.
Üstünü hafif kaldırmış oluyor.
Ha, kaldırmış oluyor. Arkasından da bunu sürdüğün zaman zaten 5 gece sonra, 5 gece nedir ki? 10 gece sonra sivilcenin durumuna göre 15 gece sonra kendi görüyor, sönmeye başlıyor. Yani o verimli hali verimsiz oluyor.
Hı.
Ha, onu devam ettiği zaman burada ne var biliyor musun? Muntazam yapacaksın. Bir ikincisi emek vereceksin.
Evet.
Öyle yani ben süreyim de yüzümü yıkamadan yatayım, böyle bir şey yok. Yok öyle bir şey.
Cilt temizliği de çok önemli değil mi?
Çok, çok.
Şimdi ciltte sivilce oluşumlarından sebeplerden biri de bu siyah noktalar, o da kir doluşması sonuçta cildimize. Her akşam makyaj, yani şöyle düşünüyor izleyicilerimiz tahminim. Makyaj yapmıyorum zaten. Yüzümü ayrıca bir temizlik yapmama gerek yok.
Hayır, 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 yok.
Halbuki günlük dışarıdan aldığımız toz, kir, hepsi bunların ileriye dönük sivilceler olarak yatırım bankasına geçiyor maalesef.
Tabii, tabii, tabii. Yağlı ciltlerde ne oluyor bu? Gün emdiği o toz, herhangi bir dışarıdaki egzoz usubusu ne yapıyor? Sivilceye olmaya çanak tutuyorsun ona.
Hı hı.
Bunu her zaman yıkamak lazım. Akşamleyin yüzünü yıka yat. Mesela orada o tabii setin içinde sabunu da var.
Bir sabunla yıkamak gerekiyor değil mi?
Sabunu yıkadıktan sonra yüzünü arkasından toniğini sürüyorsun. Yani cildi tam temizliyorsun ki bitkiyi ondan sonra sürüyorsun.
Yoksa derinin içine nüfuz etmesi imkanı olmaz.
Hayır, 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 gitmez. Yok böyle bir şey olmaz. Zaten insanlar biri öyle yapsın, bir böyle yapsın dediğin zaman verim alamıyorsun. Verim alması mümkün değil. Ama hakkınla yaparsan bir işi çok değil. 2 ay sonra, 3 ay sonra size dönsünler. İnternete girsinler. Benim ismimi verseler Hülya Leyla diyerekten internete girsinler. Oradan mail atsınlar. Oradan bulurlar zaten. Her şeyi bulurlar.
Ay, internetten her şey bulunuyor artık.
Her şey bulunuyor yani internetten. Nerede ne var, nerede ne satılıyor, nerede ne oluyor bunları bulurlar. Ondan sonra da kişiler yani yaptığını tekrardan uyguladığını internete yazsın yani. Böyle uyguladım, böyle oldu, böyle uyguladım, böyle oldu. Bana bağlantı oluyor. Mesela internetten buluyorlar.
Call center var. Canlı olarak insanlar bilmediğini soruyorlar.
Hı hı.
Sorduğu zaman yönlendiriyorsun. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap diye. Bilhassa erkekler bu konuda biraz daha şey oluyor, nasıl anlatayım? Tembel oluyor.
Çekingen oluyor bir de.
Tembel oluyorlar, çekingen oluyorlar.
Evet, sanki süslülük gibi geliyor onlara bu tip mevzularda bir şeyler sormak.
Ama
Halbuki bir sağlıkla ilgili bir şey. Hiç süslülükle alakası yok.
sağlıkla ilgili ne diyorsun? Bir müddet sonra o insanın yüzüne baktığın zaman yazık olmuş diyorsun.
Tabii.